Değerli arkadaşlar merhaba. Sinan Takçı ile 10 dakikada matematik dersine hoş geldiniz. Sevgili çocuklar, önceki derslerimizde kesir problemlerine giriş yapmıştık. Kesirlerin bir bütünün kesrini bulma sorularını çözmüştük. Şimdi bu dersimizde konuyu bir aşama daha ileriye taşıyacağız. Parçası verilen bir bütünün tamamını bulma konuları, sorular üzerinde duracağız. Kesir problemleriyle alakalı olarak ilk olarak kesri verilen bir bütünün tamamını bulma. Şimdi biz 2'de 1 dediğimiz zaman ne anlıyoruz burada? Bir bütünü iki parçaya bölmüş, bir tanesini almış. Yani kesri okurken alttan yukarıya doğru önce payda sonra pay olarak okuyorduk. 2'de 1, iki parçadan bir tanesi. O zaman burası iki parçaya bölmüş, bir tanesini almış. Peki iki parçaya bölersek bütünümüz neydi bütünümüz? 10. 10'u 2'ye bölersek 5. Bir tanesini alırsak bizde şu anda ne var demek ki? 2 tane 5 var. Buraya yazalım. 5, 5. Bize bundan bir tanesini istiyor. O zaman bir tane 5, 1 çarpı 5, 5'tir. Şimdi bunun bir sonraki aşaması şudur. Parçayı verir, bütünü ister. Yani biz 2'de 1'i 5 TL olan bütünün tamamını arıyoruz şimdi. 2'de 1'i 5 TL olan bütünün tamamını arıyoruz. Yani yarısını, burası 5 TL'ymiş. Eğer burası 5 TL ise kesirlerde dedi ki bütün parçalar birbirlerine eşit olmak zorundadır. Burası da 5 TL olmak zorundadır. Tamamı neden oluşuyor bizim bütünümüzün? 2 tane 5 TL'den oluşuyor. O halde bütünün tamamı 2 çarpı 5 eşittir 10 TL'dir. Buradaki farkı ayırmak için, hataya düşmemek için şuna çok dikkat edilmesi gerekir. Sorunun kökünde ne deniliyor? Yani dikkat edin, 10 TL'nin 2'de 1'i. Yani bir bütünün parçasını istiyor bizden. Burada ise küçük bir parça vermiş, tamamını istiyor. Sorunun köküne dikkat edildiği zaman bu ayrım kolaylıkla anlaşılacaktır. Devam edelim. 20'nin 5'te 1'i nedir? 5'te 1'i 4 olan sayı kaçtır? Şimdi çocuklar bu soru konuyu anlatırken soruyu iki farklı bakış açısıyla anlatmak istedim. 20'nin 5'te 1'i nedir? Nasıl yapacağız 20'nin 5'te 1'ini? Önceki dersten kısa bir hatırlayacak olursak 20'yi diyor 5 parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4. Bir de burası 5 parça. Peki 20'yi 5 parçaya bölersek her birinin içerisinde ne yazmamız gerekir? Hemen onu bulalım. 20 bölü 5, 4. Demek ki her kutunun içerisine 4 yazılması gerekiyor. Yazıyoruz biz de 4'ümüzü. 4, 4, 4. Bu 4'lerden kaç tane alınmasını istiyor? Bir tanesini alınmasını istiyor. O halde biz de bir tane 4 alalım. 1 çarpı 4 eşittir. Cevabımız 4. Şimdi soruyu Diğer yönüyle sordum. 5'te 1'i 4 olan, yani parçası verilen bir bütün istiyor bizden. 5'te 1'i bu bütünümüz 5 parçaya bölünmüş. 5 parçaya bölünmüş. Biz de bölelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'te 1'i 4'müş. Yani bu toplamda 5 parçanın bir tanesinin içerisinde ne yazmak istiyorum? Ne yazmamız gerekiyor? 4 yazmamız gerekiyor. Kesrin özelliğiydi. Dedi ki bir parçada ne yazıyorsa hepsinde aynı yazmak zorundadır. Buraya biz eğer 4'ümüzü yazdıysak şunu kırmızıyla yazalım. Buraya kaç yazmamız gerekiyormuş? 4. Bunda 4 yazıyorsa diğerlerinin hepsinde de 4 yazmak zorundadır. Yazalım 4'ümüzü. 4, 4, 4. Peki bizim bütünümüz neyden oluşuyor? Bir tane 4'ten mi oluşuyor? Hayır. Bizim bütünümüz 5 tane 4'ten oluşuyor. 5 tane 4. Nedir 5 tane 4? 5 çarpı 4'tür. İsterseniz alt alta yazarak da toplayabilirsiniz. Ama onun yerine çarpma toplamanın kısa yoludur. 5 çarpı 4 eşittir 20. Evet. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. 48'in 4'te 3'ü nedir? 48'in 4'te 3'ünü bulmamız için şunu yapmamız gerekiyor. 48'i diyor 4 parçaya böl. Bölelim 4 parçaya. 1 parça, 2 parça, 3 parça ve 4 parça. Peki 48'i 4 parçaya bölersek her kutunun içerisinde ne yazmamız gerekir? 48 bölü 4. 4'te 4 bir kere vardır. 8'de 4 2 kere vardır. Her bir kutunun içerisine 12 yazılması gerekiyor. Biz de yazalım 12'mizi. 12, 12, 12 ve 12. Bundan diyor kaç tane alacaksın? Bundan diyor 3 tane alacaksın. Hemen 3 tanemizi alalım o zaman biz de 12'lerden. 3 tane 12 al bana diyor. Alalım. İkinci 12 ve üçüncü 12. 3 tane 12. Nedir 3 tane 12? 3 çarpı 12. 3 tane 12 36'dır. Sorumuzun diğer soruluş şekli 4'te 3'ü 36 olan, yani bu sefer de nereden gitmiş? Parçalardan gitmiş. Bütünü bulmamızı istiyor. Birinci soruda bütünümüz var 48. 48'in parçasını istiyor. İkinci soruda ise yani onun bir diğer bakış açısıyla sorularda ise parça verilmiş, bütün istiyor bizden. O zaman biz de hemen aynı şekilde yapalım. 4'te 3'ü 36'ymış. Bir bütünümüz varmış. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bütünümüzü 4 parçaya bölmüş. Biz de bölelim 4 parçaya. 2, 3, bir de burası 4. Bunun 3 tanesinin toplamı 3 tanesinin toplamı 36'ymış. Biz şunu biliyoruz. Eğer 3 kutu 36 ise 3 kutu 36 ise bir kutu nedir? Bir kutu 36'yı 3'e bölersiniz. Bir kutu 12'dir. Yazalım. Bakın. 12, 12, 12. Peki bu ne olacak? Bu da aynı şekilde 12 olmak zorunda. Peki bütünümüzün tamamı ne olacaktır? Bütünümüzün tamamı 4 tane 12 olduğu için 4 çarpı 12 bütünümüz 48 çıkacaktır. Evet. Buradaki dikkat edin çocuklar. Mantık olarak birincisi sayı sol tarafta en solda yer alır. İkincisinde ise sağ tarafta yer alır. Bu şekilde de bakabilirsiniz ama en güzeli sorunun kalıbını sorunun ifadesinden çözmektir. Yani 48'in 4'te 3'ü parçasını bul. Parça verilmiş tamamını bul. Parça verildiyse kutunun içerisine bir tanesine ne yazıldığını bulmamız gerekiyor. Bunu bulduktan sonra soru çok basit olarak çözebiliriz. Evet, geçelim alttaki sorumuza. 3'te 2'si 20 olan sayının 5'te 1'i nedir diyor. 3'te 2'si 20 ise eğer bu sayının elimizde hemen kutularımızı çizelim. Kutularımızı çizelim. Kaç tane kutu yapmamız gerekiyor? 3 tane kutu yapmamız gerekiyor. Yapalım 3 tane kutuyu. 2, 3. 3 tane kutunun diyor 2 tanesini boya. Alalım 2 tanesini. Bu iki tanesi 1, 2. Bu iki tanesinin değeri bu iki kutunun içerisindeki sayıların toplamı 20'miş. İki tane kutu eğer 20 ise bir tane kutuyu bulmak çok kolay değil mi? Neden? İki tanesi 2 kalem 20 lira, 2 ekmek 20 lira, 2 oyuncak 20 lira. Bir oyuncağı nasıl bulursunuz? 20'yi 2'ye bölerek bulursunuz. 20 bölü 2 eşittir 10. Yani bir kutunun içerisinde 10 yazması gerekiyor ki iki tanesi 20 olsun. 10, 10. Bu ne olacak? Bu da 10 olacak. Peki bu sayının nedir? Sayımızın tamamı bizim sayımız 10, 20, 30. Sayımız 30'muş. Bu sayının diyor 5'te 1'i nedir diyor. Bakın soruyu ne yaptı? Bu sefer de ikinci bir aşamaya taşıdı. Bu sayının diyor 5'te 1'i nedir? Sayıyı diyor 5 parçaya böl. Böleceğimiz sayı kaç? 30. 5 parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4. Burasıyla beraber 5. Peki 30'u 5 parçaya bölersek 30 bölü 5. Bir kutuya ne yazılması gerekir? 6. Yazalım 6'mızı. 6, 6, 6 ve 6. Peki bunlardan kaç tanesini almamız isteniyor? Bir tanesini almamız istiyor bu altılardan. O zaman biz de bir tanesini alıyoruz. Bir tanesi nedir? Hemen burayı da yine kırmızı yapalım. Bir tanesi 1 çarpı 6'dır. Eşittir. Cevap nedir? 6. Evet, devam edelim.
Dördüncü sorumuz. 4'te 3 12 olan 4'te 3'ü 12 olan sayının 2'de 1'i nedir diyor. Aynı şekilde hemen kutularımızı yapalım. Kaç tane kutu lazım bana? 4 tane kutu lazım. Yapalım 4 tane kutumuzu. 4 tane kutumuz. 1, 2, 3, 4. 4 tane kutunun diyor 3 tanesini alırsan diyor bu 3 tanesinin değeri 12'dir diyor. Alalım 3 tanesini. 2, bir de burası 3. Bunları kırmızı yapalım. Birinci kutu, ikinci kutu, üçüncü kutu. Bu 3 tane kutu, yani şuraya yazıyorum. 3 kutu toplamı kaçmış? 12'miş. Peki bir kutu neye eşittir? Bir kutunun içerisinde yine yazmak gerekir. Hemen diyorum ki 3 ekmek 12 liraymış. Bir ekmek kaç liradır? O zaman 12'yi 3'e bölersek bir kutuda ne yazması gerekirdi? 4. O zaman 4'ümüzü yazalım. 4, 4. Buraya da 4, 4. Sayımız nedir peki? Sayımıza bakıyorum. Kaç tane 4 var bende? 1, 2, 3, 4. 4 tane 4, 16. 4 kere 4, 16. Bizim sayımız 16'ymış. Bu sayının bakın sorunun ikinci aşamasına geçti. Diyor ki bu sayının diyor 2'de 1'i nedir diyor. Nedir 2'de 1 mantık olarak? Biz 2'de 1'i biliyoruz. Hemen iki parçaya böleceğiz. Bölelim iki parçaya sayımızı. Peki sayımız kaç? 16. 16 sayısını diyor 2'ye böl. Bölelim 2'ye. 16 bölü 2 8. Demek ki bir tane kutu içerisinde ne yazması gerekir? 8 yazalım. 8, 8. İstenilen ne? Bunlardan kaç tanesini almamız isteniyor? Bir tanesini almamız isteniyor. 2'de 2 parçaya böl. Bir tanesini al. Cevabımız nedir? Bir tane 8 eşittir 8'e. Cevabımız 8 olmalı idi. Evet. 5. soruya gelelim. Bir günün 6'da 4'ünü uyuyan bebek sonraki günlerde ise 12 saat uyumaya başlıyor. Bebek son durumda fazladan kaç saat uyanık kalmıştır? Şimdi çocuklar burada bir gün, bir ay, bir yıl, işte bir hafta gibi bazı bilgileri artık sizin bilmeniz gerekiyor. Neden? Bir günün kaç saat olduğunu bilmemiz gerekiyor. Nedir bir günün saat olarak değeri? Bir gün 24 saattir. O zaman bir günün 6'da 4'ünü yani 24 saatin 6'da 4'ünü bulmamız gerekir.
6'da 4 nedir peki? 6 parçaya böl, 4'ünü al. Hemen yapalım kutumuzu. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 parçaya böldük. Bir tanesini ne yazacağız peki? 24 bölü 6. 24'ü 6'ya bölersek 4 yapar. Her kutunun içerisinde demek ki 4 yazması gerekiyormuş. 4'lerimizi yazalım. Yazdık 4'lerimizi. Bu 4'lerden diyor 4 tane var bizde diyor. Tamam, 4 tanemizi boyayalım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tanemizi boyadık. Peki ne kadar uyuyormuş bu bebek? 4 tane. 1, 2, 3, 4. 4 kere 4. 16 saat uyuyormuş. Son durumda ne kadar uyumaya başlamış? 12 saat uyumaya başlamış. Yani önceki durumda ne kadar uyuyordu bu bebek? 16 saat uyuyordu. Şimdiki durumda ne kadar uyuyor? 12 saat, 16 saat, 12 saat. Demek ki 16'dan 12'yi çıkartırsak fazladan bu çocuk 4 saat uyanık kalıyor demektir. 4 saat daha fazla uyanık kalmaya başlamıştır. Geçelim 6. sorumuza ve son sorumuza. Çocuklar, videonun sonunda sizler için farklı sorular hazırladım. Video bittikten sonra siz bu soruları alıp bunlarla ilgili çözümlerinizi yaparsınız ve konuyla ilgili değişik farklı sorularla pekiştirmiş olursunuz. Evet, son sorumuzun çözümüyle videomuzu bitireceğiz. Yolun diyor, bir yolun 3'te 2'sini giden aracın 150 kilometre yolu kalmıştır. Evet, aracımızı yaptık. Bu aracın 3'te 2'sini giden bir aracın 150 kilometre yolu kalmıştır. Yolun tamamı kaç kilometredir? Şimdi biz şunu biliyoruz. Şurası kaç kilometreymiş? Burası 150 kilometreymiş. Burayı biliyoruz. 150 kilometre. Yolu kaç parçaya bölmüş? Yolu 3 parçaya bölmüş. Bakın yolun ifadeden anlıyoruz ki yolun 3'te 2'si. Yani burası gidilen yol. Burası gidildi. Peki gidilen yolun tamamını 3 parçaya bölmüş. 2 tanesini gitmiş. Bizde zaten bir parçamız burada. Burası kalan yol. Şurayı da bölelim. Yolumuzun tamamı kaç parça oldu şimdi? Bir parça, iki parça, üç parça oldu. Kaçını gittik? İkisini gittik. İkisini gittiysek eğer bu yolun bir parçası 150 ise buralar da 150'dir. Bu da 150'dir. Bu da 150'dir. Çünkü bir parçası 150. Geriye kalan parçalar da 150. Bunların hepsi toplam 150 kilometre. Yolun tamamı kaç kilometre olur? Yolun Tamamı 3 tane 150 olur. 3 çarpı 150 olur. Bu da 3 çarpı 150. Şöyle çarpabilirsiniz pratik olarak. 3 kere 15 diye düşünebilirsiniz. Veya 3 ile 10'u çarparsınız 30. Sonra 3 ile 5'i çarparsınız 15. 30 ile 15'i toplarsınız 45. Sıfırını koyarsınız 450. Yolun tamamı kaç kilometredir? 450 kilometredir. Evet sevgili öğrenciler, bugünlük dersimiz burada tamamladık. Tekrar söylüyorum, videonun altındaki soruları çözerseniz konuyu daha güzel, daha iyi anlamış olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum.